Hadi be. Kapattın mı?
Kapattım, baştan sona göndereceğim.
Ha, ben çünkü gelmek istiyorum. Şu enseleri ben almak istiyorum.
Tabii tabii.
Tamam mı?
Ver o ayağı da ver.
Onu yarın vereyim mi kanka?
Yarın ver, tamam hadi.
Tamam hadi oturun. Hadi oturun.
Senin favorileri de alalım. Alalım. Maç bitsin, dükkanı açınca gidelim. Tamam.
Evet. Çocuklarım. Bundan önce dört sıfır, altı sıfır gibi hazin yenilgilerimiz oldu. Bunu sizler de hatırlarsınız. En büyük başarımız dokuz bir. O da nasıl oldu? Karşı takım benim kale çizgisinde ağladığımı görünce kendi kalesine bir gol attı. Bu süreçte sizlere karşı bazen kırıcı oldum. Gerek sözle, gerek közle.
Üzerimizde köz var idi hocam. Üzerimize mangal közü yaptıydınız.
Ee, ama unutma İsmail. Siz o közlerden kaçarken ben o közleri size atabilmek için ellerimle böyle sımsıkı tutuyordum. Ama bunların hepsi geride kaldı. Artık size kesinlikle ve kesinlikle şiddet uygulayamayacağım. Neden?
Çünkü bizi çok sevdiğinizi anladınız.
Keşke öyle olsa ama hayır. Hayır Mustafa. Çünkü beni Çalışma Bakanlığı'na şikayet ettiniz ve bu Narin hanımefendi gölge gibi peşimde. Ne yapsam not alıyor gördüğünüz üzere. Size herhangi bir sözlü veya fiziksel şiddette bulunursam lisansım elimden alınacak.
Anında alırız.
Evet alırlar, bana da söyle. Hatta biz telefonda konuşmuştuk sizinle.
Sen misin o?
Evet.
Sen mi söyledin? Sen ne? <laughs> Sen söyledin ha. Seni asla unutmayacağım Ozan. İki gözüm hep üzerinde olacak Ozan. Tamam mı Ozan? Evet. Leman Hanım, bunlar her takımda olan şeylerdir. Hı hı. Yani olur. Arada böyle ufak gerginlikler falan olur. Evet, benim parolam sevgi. Her zaman gösterememiş olabilirim ama kesinlikle benim parolam sevgidir efendim. Yani nasıl söyleyeyim size? Ee, coşku olabilir. Coşkulu bir insanım. Ama kesinlikle şiddet amaçlı kimseye bir numaram olmadı.
Hocam ben bir kere gol kaçırdığımda bana yedek oyuncu fırlattınız ya. <laughs>
Ee, ama yumuşak atmıştım. Yumuşak attım. O düşerken biraz abarttı. Ayrıca unutmayalım, sen de gole giden topu kale çizgisinden out'a atmıştın. Hatırlıyor musun? Onu hiç unutma. Hiç unutma onu. Fizik profesörleri hala üniversitede o vuruşu okutuyorlarmış ders diye.
Hocam, tribünlere tırmanıp taraftarla kavga etmiştin.
Canım. Aa, aa, şşt, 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 her şeyi de konuşma lan öyle. Her şeyi anlatma oğlum. Ee, orada ağır tahrik vardı. Arkadan böyle bıt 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 konuşuyordu. Ee, ne bileyim böyle at gibi eke eke ke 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 kişniye kişniye gülüyordu.
Beş yaşında kız çocuğuydu.
Sinir bir tipti ama. Sinir bir tipti. Ee, efendim saçlarını da böyle ortadan ikiye örmüş. Havan kime lan?
Hocam, hocam bir keresinde ben gol kaçırdım diye de çimleri ısırmıştınız.
Orada biraz... Onu yazma, onu yazma. Onu yazma. Orada biraz benim şekerim düşmüştü. Sağlıkla ilgili. Biraz lif ihtiyacım vardı. Orada biraz çimen kemirdim yani. Oldu bu. İsmail'cim, ayrıca şunu da hatırlatmakta fayda görüyorum güzel kardeşim. Sen de out atışından kendi kalemize gol atmıştın.
Ya orada top falso aldı.
Açıklama. A, no, açıklama. Artık açıklama. Bunların hepsi geride kaldı benim canım arkadaşlarım, güzel topçularım benim. Neden? Gittim, aslanlar gibi tedavimi aldım. Artık sinirlendiğimde ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Hocam be, ikinci yarı beni oyundan alır mısın ya? He? Manitayla buluşacağım da.
Manita yaptın ha, manita, manita.
Tamam, tamam.
Manita. Şimdi derin bir nefes alıyorum ve nefesimi yavaş yavaş verirken kırlarda koştuğumu hayal ediyorum. Kırlarda cız cıbıl koşuyorum. Ama nasıl cıbılım, koşuyorum. Çünkü ben bir bütünün parçasıyım.
Ama en küçük parçasısın.
Seni duydum. Ama kesinlikle sana kızmayacağım. Çünkü kızarak hiçbir şeyin yoluna girmediğini skorlardan anlamış bulunmaktayız. Ben bugün buraya sizi sevmek için geldim. Hepinizi ayrı ayrı seveyim. Bir tanenizi ayırmadan. Şimdi çıkın ve bu sevginin gücü adına bu maçı kazanın. Biz kimiz?
Adamız adam.
Ulan öyle değil oğlum, öyle değil. Takım olarak biz kimiz? Hey, hey, hey! Haydi! Sevginin gücünü gösterin.
Halledelim bu işi.
Bu sefer olacak Leman Hanım. Bu sefer olacak.
Evet, ilk yarı sona erdi ve takımlar ve teknik heyetler soyunma odasına gidiyorlar. İlk yarının skoru Çatladı Kapı Spor sıfır, Kutuvar Spor yedi.
Hep bana atıyorlar ya. Hep bana atıyorlar.
Çok ayıp. Çok ayıp ya.
İyi oldu be.
Başka yarı var mı? Bu kadar bit bitti mi? Var mı başka?
Var var, bir tane daha var. Ter attık ama iyi oldu.
Oh. Oh.
Ne oldu Bilal Bey? Sinirli misiniz?
Hayır, kesinlikle. Bence harika bir maçtı. Aferin lan size. Size aferin.
Sana da aferin. Sağ ol. Sana da aferin oğlum. Sana da aferin oğlum. Sana da aferin. Şu ikili. Size de aferin. Aferin lan size. Aferin lan size. Sana da aferin lan, aferin. Ama sen... Sana ayrı bir aferin lan. Aferin oğlum. Aferin lan. Sen gecenin yıldızıydın. Aslanım benim.
Etme hocam ya. Yedi tane gol yedim ya.
Ah! Arkadaşlar saymayı biliyor.
Ya
Harika.
Ha o son golü nasıl yedim ya?
Aa İsmail. O golü diğerlerinden ayırmana müsaade edemem. Diğer altısı için de aynı soruyu sorabiliriz oğlum. Misal o beşinci gol. O beşinci golde sen ne yapıyordun? Böyle telefonuna bakıyordun, bir şey yapıyordun. Ne yapıyordun oğlum?
Dayım aradı. E, maçın ikinci yarısına geç kalmış da ne diyeyim?
Tabii ki. Bizim örfümüze, adetimize ters böyle bir şey. Tabii ki açacaksın telefonunu, bakacaksın. Hatta geldiklerinde kaleye davet et, bir çay ısmarla. Çünkü kale kale değil, Söğüt gölgesi. Silifke Kalesi aile çay bahçesi orası. Öyle değil mi?
Bilal Bey, sinirlendiniz mi?
Hayır efendim. Sevginin gücünü gösteriyorum burada. Şu an gırlardayım. Her yanım ama her yanımdan hava giriyor. Neden? Çünkü her yanım açık. Her yerden esinti giriyor bana. Her yerden. Böyle efil efil esiyor. Ben bir bütünün parçasıyım. Tayfur.
Buyurun hocam.
Tayfur. Gelelim sana Tayfur.
Evet, gelelim.
Tayfur.
Hı.
Sen hiç terlememişsin oğlum.
E, hocam söyledim ya manitayla buluşacağım diye. Ter mi kokayım?
Kokma, kokma, kokma oğlum. Kokma aslan oğlum benim, kokma. Kokma yakışıklım. Kokma oğlum. Şu ağzını bir düzelt ne olursun.
Hocam!
Kudret.
Ha, bana sevgi gösterisi yok mu hocam?
Olmaz mı Kudret? Kudret olmaz mı? En çok seni seveceğim. En çok seni seveceğim Kudret. Dikkat et boynun kırılmasın oğlum. En çok seni seveceğim Kudret'im. Kudret. Sana bir şey soracağım. Bir abi gibi gör beni ve samimiyetle cevap ver. Maçın ortasında niye ayakkabılarını çıkardın oğlum?
Hoca, bende elektrik var. Ayakkabıları çıkarıp toprağa basmak elektrik vermek amaçlı yani.
Ben sana şimdi elektrik verirdim de işte veremiyorum. Eski Bilal olsa evet, hatırlıyorsun değil mi? Ne yapardı sana? Böyle yapardı. Böyle vururdu. Ama eski Bilal olmadığı için kimse bundan sonra böyle, böyle vurmayacaksın.
Hocam, örnek gösteriyorum. Ayağına çocuğa yüz felce geçirttiniz.
Öyle mi oldu ya? Öyle mi oldu? Sizce öyle mi oldu? Çok özür dilerim. Kudret, çok özür dilerim oğlum. Sana örnek diye böyle, böyle vurduğum için çok özür dilerim. Çünkü sana böyle, böyle vurmak insan işi değil be Kudret.
Hocam ben bir şeyi çok e, düşünüyorum fakat bulamıyorum hocam.
Ne?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Biz hocam nerede hata yapıyoruz takımı halinde?
Yanlış tarafa koşuyor olabilir misin Feridun? Yanlış tarafa. Adamlara dört tane harika gol pası verdin lan. İnanılmazdı. Ama hayatının performansını bize karşı oynadın oğlum.
Nasıl ya? Biz yeşiller değil miyiz?
Değiliz lan. Kırmızılarız biz, kırmızı.
Evet.
Bak bu yeşil, bu kırmızı.
Aha ben renk körüyüm.
Aa, tebrikler.
Aman.
Ben bir bütünün parçasıyım. Bahadır.
Evet.
Ee, bir şey soracağım ama inşallah sorun etmezsin. Ya Bahadır'cığım, sen maçın ortasında rakip takımın futbolcusuna niye böyle iki tane tokat attın oğlum? Bunun için bir açıklaman var mı?
Nasıl bir açıklama hocam?
Herhangi bir açıklama, ne bileyim. İşte küçükken babamlar bana balık yedirmedi. Omega üçüm zayıf. Ne bileyim, babam beni karın göbelek oynatırken kafa üstü düşürdü. Böyle indim. O yüzden herhangi bir açıklama yani, böyle bir şey.
Şimdi öyle yoktu hocam. Tabii tokat atacağım. Neden?
Neden?
Çünkü o arkadaş geldi. Bu kadar insanız bak burada. Karşı takım biz yirmi iki, hakemle beraber yirmi üç.
Evet.
yirmi üç kişinin içinde o kadar insanın gözü önünde ayağımdan top aldı.
O yanlıştı.
En sevmediğim adam tipi ya.
Ulan futbolun amacı bu. O senden topu alacak, sen ondan topu alacaksın, arkadaşına pas atacaksın, arkadaşın ceza sahasına girecek, bir çalım yapacak, vuracak kaleye, out!
Offside!
Taç stadyum!
Direkten de dönebilir.
Ulan adamların hayallerinde bile gol yok ya.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.